Yani o iyi çekim yaptım, çekim yapamazsın.
Dördüncü Fatih Solmaz.
Bir tane daha var. Bunları da al istersen. Ben sana başka bir tane çıkarım.
Tamam. Fotoğrafları istediler.
Ben onun için.
Birinci Kerem Gedik, ikinci Kerem Kirişoğlu, üçüncü Nevzat Eymen Doruk, dördüncü Fatih Solmaz.
Fotoğraf işte biraz daha geriden çekersek herkes görmüş olur. Birinci Kerem Gedik İMİ Koleji, ikinci Kerem Kirişoğlu Özge Koleji, üçüncü Nevzat Eymen Duran Cumhuriyet Okulu, dördüncü Fatih Solmaz Özge Koleji.
Hocam biraz daha ortaya alalım da. Hocam. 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 Sayın Savcım. Evet, bize bakabilir misiniz lütfen? Evet, alıyorum.
Kerem buraya bak oğlum.
Evet, ve arkaya şu pankartı da koyuyorlar galiba.
Tüm sporcularımıza, ailelerine ve eğitimcilerine teşekkür ediyorum.
Evet. Ahmet gel, Ahmet çök, Ahmet çök.
Minik kızlar. Birinci Tuana Korkmaz Merkez İlkokulu. İkinci Mira Uğurlu Sakarya İlkokulu. Üçüncü Begüm Mercan Sakarya İlkokulu. Dördüncü Serra Siba Cumhuriyet İlkokulu. Ödülünü vermek üzere Cumhuriyet Ortaokulu Müdürü Sayın Turan Bayram'ı arz ediyorum.
En son mu?
Takarız.
Tak tabii.
Takmak bizim işimiz.
Kardeşime yakışır.
Takmak bizim işimiz.
Takıyor. Evet müdürüm. İsim alalım.
Bir dakika, acele etme.
Ömer gel oğlum buraya.
Hocam, hocam, hocam sizi rica edeyim hocam. Ömer ya, dursana Ömer orada ya.
Basın tut, iyice basın tut.
Teşekkürler hocam.
Hadi başka.
Küçük kızlarda dereceye giren sporcular. Birinci Irmak Demir Cumhuriyet Ortaokulu. İkinci Ece Kurtuluş Sakarya Ortaokulu. Üçüncü Simay Güler Sakarya Ortaokulu.
Son sene şampiyon.
Dördüncü Simay Güler Esmanur Kara Sakarya Ortaokulu. Ödülünü vermek üzere sağlıkçımız Meryem Daş'ı davet ediyorum.
Ayrılma buradan. Ben ödül verirken sana vereceğim. Yan olur.
Ayrıca 112 sağlık ekibine çok teşekkür ediyorum desteklerinden dolayı.
Tamam hocam. Tuna hocam.
Küçük erkekler dereceye gelen sporcular. Birinci Muhammed Hüseyin Yişer, Gümüşlük Ortaokulu. İkinci Mehmet Umut Karakan, Özge Koleji. Üçüncü Mustafa Çetin, Cumhuriyet Ortaokulu. Dördüncü Mehmet Deniz Göksunoğlu, Özge Koleji. Ödülünü vermek üzere basın mensubumuz, çok sevdiğimiz değerli insan Hüseyin Açar'ı davet ediyorum.
Önce önce bir önünde yok, bir arkadaki. Bak şu arada ha, o yok.
Yıldız Kızlar'da dereceye giren sporcular. Birinci Nisanur Kırçın, Merkez Ortaokulu. İkinci Eda Öneş, Merkez Ortaokulu. Üçüncü Ayten Bulut, Özge Koleji Ortaokulu. Ödülünü vermek üzere basın mensubumuz, değerli insan Sercan Ergin'i arz ediyorum.
Ahmet. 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 Sen çektin değil mi? Bana.
Ver hocam İrem hocama. İrem hocama ver.
Video çekmiş.
Üçüncü nerede?
Ben fotoğraf kullan.
Birinci Nisanur Kırçın, ikinci Eda Öneş, üçüncü Ayten Bulut.
İkiye verelim.
Hocam sonra görevli bütün arkadaşları
İrem burada ya. İrem senin sporcular nerede?
Ayten Gürse.
İrem bir kişi çıkarıver onun yerine. Bir kişi çıkarıver. Bir dakika. Özgür'den. Tamam.
bir anons yapsınlar. Hocam merhaba.
Bir eğil kızım hocam resim versin. Şey yapsın. Hocam ortada duralım bir resim alalım.
Ortada dur Sercan abi.
Evet.
Kaldır bayrağı, evet güzel.
Evet.
Tebrikler, bravo.
Evet.
Sercan abi dikkat eder misin?
Kızlar bayrakları tamam hocam.
Galatasaraylı Galatasaraylı.
Yıldız erkeklerde dereceye giren sporcularımız.
Nasıl denk gelmişim Galatasaraylı Galatasaraylı'ya? Bak Sercan Hoca da Galatasaraylı.
Birinci Kemal Kartal Kurt, Zekeriya Gümüşkesen Ortaokulu.
Ben olsam ben Fenerbahçeliyim.
İkinci Utku Uslu, Özde Koleji Ortaokulu. Üçüncü Mithatcan İnandım, Sakarya Ortaokulu.
Sen Ahmet, sen video çekmedin değil mi bizimkini?
Dördüncü İsmail Turgay, Sakarya Ortaokulu.
Al.
Ödülünü vermek üzere Şehit Murat İnci İmam Hatip Müdür Yardımcısı Yasin Sulu hocamıza arz ediyorum.
Tuğçe Hocam. Tuğçe Hocam. Tuğçe Hocam. Tuğçe Hanım.
Ne oldu hocam?
Tuğçe Hanım. Bütün görevli arkadaşları alacağız.
Hasan Başaran nereye gitti ya? Böyle tut, böyle. Hasan Başaran nerede arkadaşlar?
Teşekkürler. Tamam çocuklar. Sağ olun çocuklar.
Kartal kal orada. Kal orada. Utku devam et.
Genç erkekler dereceye giren sporcularımız. Birinci Arda Yel, Şehit Murat İnci Lisesi. İkinci Murat Düzgören, Şehit Murat İnci Lisesi. Üçüncü Erdinç Karademir, Şehit Murat İnci Lisesi. Dördüncü Abdullah Perver Boşok, Şehit Murat İnci Lisesi. Ödülünü vermek üzere Sayın Müdürümüz, en sevdiğimiz insan Sayın Durmuş Tayfun Uslu'yu arz ediyorum.
Vallahi biz de seviyoruz müdürümüzü.
Ayrılmayın.
Hasan geldi geldi. Bayraklara, bayraklara, bayraklara.
Evet.
Yasin Hoca geçelim.
Abi çekinsinler.
Gel hocam gel. Gel hocam gel. Hakan hocam gel. Sakımız ya. Evet hocam. Tamam gel hocam. Bedavadan personel alıyorsunuz vallahi var ya.
İrem, sana zahmet bir tane daha.
Tamam mıyız?
Değerli sporcular ayrılmayın, toplu fotoğraf çekimi olacak.
Benim yanmış. Yanmış derken sıcak. Yanmış çekemiyorum.
Sizlere vermek.